Temmuz ayında asgari ücrete ve maaşlara zam geleceği tartışmaları, söylentileri devam ediyor. Sol TV İstanbul Şişli'de vatandaşlara sizce Temmuz ayında asgari ücrete ve maaşlara zam yapılması ekonomiyi bir nebze olsun rahatlatır mı diye sordu.
Ya asgari ücrete bir zam yapılmasının herhangi bir şeyi yok. Asgari ücrete zam yapıldığı zaman baktığın zaman mutfak masraflarına da aynı derecede zam gelecek. Yani bugün baktığın zaman benim eşim de ben de ikimiz de çalışıyoruz. Hani geçinebiliyoruz gerçekten ama asgari ücretle çalışan 4 kişilik bir aile asgari ücrete zam geldiği zaman ekmeğe de zam gelecek, una da zam gelecek, ne bileyim meyveye de zam gelecek. Bütün ihtiyaçlara zam gelecek. Bütün ihtiyaçlara zam geldiği için asgari ücrete yapılan o maddi zamın bir önemi yok. Çünkü zaten alım gücü gittikçe düşüyor. Asgari ücrete zam demek dediğim gibi diğer malzemelere de zam demek. Bir bilgisayar gibi düşünelim. Gerçekten insanların bireyliğini bırakıp, yöneticilerin birey olmayı bırakıp tamamen komünü düşünmesi lazım. Tamamen toplumu düşünmesi lazım. Ekonomik olarak, şunlar olarak, bunlar olarak her türlü çok uzun süreli iyi bir planlamayla düzelemeyecek hiçbir şey yok. Ama benim umudumun olmamasının sebebi bu planlamayı yapacak insanların olmadığını düşünmem.
Zam yapılmalı, tutarla da ilgili hiçbir şey söylemeyeyim. Bana kalırsa zam konusunda belirleyici olan mertebe neresiyse asgari ücretle çalışan kesimler belirlemeli diye düşünüyorum. Çünkü dört basamaklı haneli geliri olan insanların, market reyonlarında hesap yapan insanların gelirini belirlemesi bence doğru değil.
Bir nebze oyalar ama diğer şeylere zam gelmesin mesela. Dolara gelmesin, benzine zam gelmesin, aylığımıza zam gelirse bir nebze.
Yapılacak şeyin zam olduğuna inanmıyorum ben. Yani bir yıl önceki alım gücüne getirilmiş olması bile zam sayılmaz. Sadece alım gücünün güncellenmesi olur. Zam alım gücünün artması demek olur ki burada yapılan o değil. Yani alınabilecek bir gıda ürünü, alınabilecek herhangi bir ihtiyaç giderilmesi durumunda asgari ücretin bir yıl önceki alım gücüyle şimdiki aynı olsun yeterli.
Zaten gerekeni düşünüyor ve zamanında yapıyor. Allah razı olsun. Gerçekten böyle bir başkan bir daha ne gelir ne görürüz.
Zam yapılsa bir dert, yapılmasa bir dert. Ki ev kiralarını görüyoruz. Her gün artan manav fiyatlarını da görüyoruz. 1000 lira zam yapılsa bunun karşılığını 3000 lira karşılığında geri vermek zorunda kalıyoruz zaten. Yani zam yapılsa bir dert, yapılmasa bir dert. Aynı olsa da yani zamlardan bir kurtulsak daha iyi yani.
Mesela maaşlara zam veriyorlar. Gene kaç gün sonra diğer şeyler de zam geliyor. Bunu hiç düşünmemiz olmuyor. Yani hiçbir şeye düşünmüyoruz ki şimdi bugün aldık, yarın o fiyata alabilir miyiz ya yok.
Millet istiyor yani. Millet, halk istiyor bunu.
Yani emeklisi istiyor, herkes istiyor. Olması lazım. Onu görsünler, yapsınlar. Yapmayacak bir şey yok. Niye yapmasınlar?
Peki zam yapılması alım gücünü arttırır mı sizce bu enflasyonda? Ne düşünüyorsunuz?
Abi bugün yapsa öteki adam da esnaf üstüne koyuyor, minibüs üstüne koyuyor, taksi üstüne koyuyor, her şey üstüne bırakıyor. Normallaşır millet, bir şeyler kazanır yine eline geçer. Olması lazım. Yani bunu uzatmamaları lazım. Temmuz'da muhakkak vermeleri lazım.
Kesinlikle olması gerekiyor. Olmazsa olmaz gördüğünüz gibi yani insanların ekonomi gücü hiç kalmadı. Orta direk diye bir şey kalmadı. Asgari ücretle insanlar bir tık daha can suyu olacak diye düşünüyorum. Kesinlikle olması gerekiyor.
Asgari ücret hep yükselsin desek o da yanlıştır. Çünkü iş adamları veyahut da esnaf sanatkarlar bunlara ödemesi gereken bir para var. Bunlar ödeyemediği takdirde bu sefer daha kötü olacak. Ama yapılması elbette lazımdır. Herhalde bir 30-40 civarında yine bir zam gelecek diye düşünüyorum ben.
Zam yapılmasını isterim. Çünkü alışverişler %200 arttı. Yani bir markete gidiyorsun, bir şey alamıyorsun gerçekten. Yani böyle kazanç çok zorlaşmış. Zamını istiyorum. Yani ne gerekiyorsa onu yapılmasını istiyorum hükümetten.
Yani yeterli olmayacağı tabii bu enflasyonla ortada. Tabii yapılması yine de psikolojik olarak insanı mutlu ediyor. Ama bu bir çözüm müdür? Tabii ki değildir. İnsanlarda da herhalde böyle bir psikoloji var. Yani zam yapılması psikolojik olarak vatandaşı rahatlatıyor ama iş öyle değil tabii, enflasyondan kaynaklı o yani maaşın artması da pek bir işe yaramıyor. Ha, artmasa daha kötü yani hani artmasını tercih ederiz.